Rabbim, sana geldim. Kırgın, yorgun, biraz da utanarak geldim. Çünkü senin kapından başka kapım yok. Ey kalpleri eviren, ey kaderi yazan, ben senin yazdığını değiştiremem. Ama ne olur kalbimi buna razı et. Çünkü bu razılık bazen en büyük imtihan oluyor. Rabbim, ya bana bu kapının ardını göster ya da bu kapanışın içindeki rahmeti fark ettir. Bir kapı kapanır biliyorum ama ben o kapıya çok emek verdim, çok dua ettim, kendimi verdim. Şimdi neyle kalayım Allah'ım? Bu da hayırsa, beni bu hayrı sevecek kadar olgunlaştır Allah'ım. Senin kaderin adildir ama bazen bu adaleti kalbimle anlamakta zorlanıyorum. O yüzden affet beni ve dayanma gücü ver. Ben bilmiyorum ama sen her şeyi biliyorsun ve ben razıyım. Eğer bu kapı benim için kapandıysa o halde beni başka bir kapıya yürüt. Yeter ki oraya sen çık. Beni çaresizliğimin içinde bırakma. Bu kapanışta beni değil, sadece yolumu değiştir. Ve ne olur bu defa daha fazla dağılmadan toparla beni. Amin.